Benden özür dilemek için mi çağırdın beni buraya?
Niye özür dileyecekmişim senden?
Kerem Ali'yi kaçırdığımı düşündüğün için.
Yalancı çoban hikayesini bilirsin.
Ha, evet. Anlatmak mı istiyorsun bana?
Biliyorsan anlatmaya lüzum yok.
Peki.
Sen yalancı çobansın Hakan. Sen bize dokuz defa yalan söyledin. Bir kez doğru söyledin diye sana inanmamızı bekleme.
Ama sen yalan söylemediğimi benim gayet iyi biliyorsun. Züleyha'yı kandırmadığımı düşündüğün için. Öyle değil mi? O yüzden kızıyorsun kendine.
Tam aksine. Ben sana zerre güvenmiyorum. Hala bir şeyler sakladığından da eminim. Ayrıca ne olursa olsun Züleyha'ya yalan söylemenin geçerli bir sebebi olamaz. Yani yanılıyorsun, sana hak falan vermiyorum.
Peki.
Ama oğlumu kurtardığın için sana teşekkür ederim. Yine de iki lafından biri yalan olan birinden özür dilemem ben.
Yalancı çoban olmadığımı Züleyha öğrendiği zaman ve bana inandığı zaman ne yapacaksın peki?
Sen Züleyha'nın kalbindeki yerini çoktan kaybettin. Bir daha sana asla şans vermeyecek. O yüzden bence vakit kaybetme. Git bir an önce. Yeni bir hayat kur kendine.
Tam istediğin gibi. Okkalı bir Türk kahvesi yaptım sana. Bak bakalım beğenecek misin?
Oh. Mis olmuş mis. Kız, sen yaptın mı her şey güzel oluyor. Bak bak, bak öyle bak bana. Vallahi beş dakika böyle baksan bir daha ömrümde deniz görmesem olur biliyor musun?
Ben seni tanıyamamışım. Sen ne kadar romantik bir adamsın.
Ben kendimi tanıyabiliyor muyum sanki? Aklımı başımdan aldın kız. Vallahi sen dedin diye o çolak şerefsizine bile sabrediyorum ya.
Sabredeceğiz hayatım. Sabredeceğiz ki ödülümüz büyük olsun.
Benim sabrımın bir sınırı var ama mal, mülk, arazi hiçbiri umurumda değil. Vallahi sigortam bir atarsa Betül.
Abdülkadir bunları konuştuk ama seninle. Ne bu şimdi?
He, konuştuk. Ama dayanamıyorum işte Betül, dayanamıyorum ya. Bu, bu turşunun sana dokunmasına dayanamıyorum ben. Bu herifin bu turşunun sana dokunmasına dayanamıyorum.
Vallahi kellesini kopartasım geliyor ha.
Sakin olmamız lazım bizim. Sakin kalmamız lazım.
Betül nasıl sakin olacağız? Ya herif evliliğe yok demiş. Bir de gizli gizli buluşalımmış. Gel de sakin kal. Dayanamıyorum işte.
Biliyorum kolay olmayacak. Ama yavaş yavaş yola gelecek. Merak etme sen.
Bak hala yavaş yavaş diyor. Dayanamıyorum diyorum. Yahu dayanamıyorum.
Ne yapalım Abdülkadir? Tamam senin sigortaların atsın. Bütün planımız suya düşsün o zaman. Ya bu çolağın bütün malı, mülkü, serveti bizim elimizde olsa fena mı olur? Sen demedin mi Çukurova'nın çeyreği bu adamın elinde diye?
Öyle. Herif de mal mülk gani.
Ee, hepsi senin elinde olsa Çukurova'da kim durabilir senin karşında?
Kimse.
Böyle zamanlarda aklına çolağın servetinin büyüklüğünü getir, olur mu? Bütün Çukurova'yı avcumuzun içine alırız Abdülkadir. Bunu düşün, sakinleşmeye çalış.
Çolağın serveti değil de o servetle ben Hakan'ı silerim Çukurova'dan. Asıl onun için sabrediyorum.